Biz kızımızı okusun diye gönderdik İstanbul'a. Kurda kuşa yem olsun diye göndermedik.
Beyefendi lafını bil.
Yalan mı? Sizin sabıkalı oğlunuz hamile bırakmış kızı. Tutmuş kafasına göre evlenmiş. Ne olup bittiğinden haberiniz yok. Savunuyorsunuz hala.
Durum gerçekten nedir bilmiyoruz ki, bir bilsek.
Gelsin anlatsın o zaman. Yüzleşelim bakalım. Neredeyse abimi katil ediyordu. Çekti silahı. Zor kurtuldular elinden. Kız vuruldu. Ben engel olmasam ikisini de öldürecekti.
Bize kolum burkuldu dedi ama. Allah'ım sen koru.
Ne olacaktı? He? Ne olacaktı? Onlar mezara, abim hapse.
Korusun. O mu?
Şimdi abim bu son durumları öğrenince ne olacak? He? Daha büyük kıyamet kopacak.
Efendim abi.
Ne haber genç girişimci?
İyiyim diyemeyeceğim.
Ürünü evdeki herkese test ettiriyorum. Kendi ellerimle bir sunum hazırladım mutfakta. Çalışanlar parmaklarını yemek üzereler.
Güzelmiş.
Bir tek aşçı beğenmedi. Haliyle. Millet bayıldım dedikçe kıskançlıktan çatladı adam.
Öyle mi?
Güney,
Heh.
iyi misin sen?
Ya Banu, şu an bir aile krizinin tam ortasındayım. Ben daha sonra arayayım mı seni?
Ne oldu, hayrola?
Ya konuşamıyorum şu an. Sonra ararım ben sana, söylerim.
Peki, yardım edebileceğim bir şey var mı?
Yok yok, konuşuruz sonra.
Peki tamam canım, öptüm. Anneciğim, tatlımızdan getirmediler mi sana?
Getirdiler canım.
Ne diyorsun?
Güzel.
O kadar mı? Mutfak yıkılıyor. Göreceksin anne, çok beğenilecek. Bu iş çok çabuk tutacak. Adamlar kararlılığımızı görünce öyle rahatladılar ki. Son anda bir şey çıkacak diye ödüm kopuyordu. Ama her şey o kadar yolunda gitti ki. Ben bile bu kadarını beklemiyordum. Bir pürüz çıkarsa falan ne yaparız diye düşünürken... Anne sen beni dinlemiyorsun.
Dinliyorum.
Hayır, aklım başka yerde.
Projenizin hayata geçmesini merakla bekliyorum.
Sen neler yaptın biz yokken?
Sürekli şirketteydim. Babanın işleriyle uğraştım. Raporları aldım, dinledim. Çalıştım işte.
Anlaşıldı. Yorgunsun. Sohbet modumuzda değiliz bugün.
Aslan Efendi daha yeni tadıyor.
Nasıl?
Vallahi ben beğendim. Güzel.
Şimdi herkes buradan bir sayfa koparsın. Tek tek her çeşit için fikrini yazsın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bakayım önce hangileri bitmiş.
Anneciğim. Ne oluyor? Bakma saatine. Sen çağırır çağırmaz kalktım kulüpten.
Çalışma odasına geçelim. Konuşacağız.
Bir şey mi oldu? Neler oluyor?
Otur.
Evet. Seni dinliyorum.
Şirketin büyük kasası açıldı bugün.
Öyle mi?
Atilla'nın taslak halinde vasiyetnamesi çıktı.
Bu beni yakından ilgilendiriyor galiba.
Evet. Banu'nun doğum gününde hazırlamış. Katmanoğlu ile yapılan anlaşmadan sonra da ek bir madde koymuş. Bu durumda şirket hisselerinin büyük çoğunluğu Banu'ya kalıyor. Senin payına düşen sadece %17.
Ne demek yani bu şimdi?
Kısa bir sürede nasıl fikri değişti çok merak ettim.
Yani?
Karşı çıktığı halde neden o şirketi tamamen sana bıraktı?
Bilemeyiz.
Belki sen bilirsin. Ne oldu Barış? Ne oldu da Atilla ölmeden bir gün önce kararını değiştirdi?
Sen bana bir şey sormuyorsun. Sen beni anlamadığın bir şeyle suçlamaya çalışıyorsun galiba.
Hayır.
Öyle öyle. Sen ortalığı karıştırmak istiyorsun. Banu bunu duyunca ne olur biliyor musun?
Ne olur? Neyi duyunca ortalık karışacakmış bilmek istiyorum.
Ah! Gizlenecek bir şey yok zaten.
Ne bu?
Babanın vasiyetnamesi.
Böyle bir şey üzerinde çalıştığını söylemişti ama netlik kazanmadan onu kaybettik.
Burada yeni şirketin hisse dağılımını da yapmış. Ben de varım. Ama sonra elden bir kağıtla şirketin tamamını Barış'a devretmiş.
Banu inanamıyorum sana ya.
Çünkü öldüğü gün imzalamış bu sözleşmeyi.
Ben gerçekten senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum.
Ortalığı karıştırmak istiyorum. Ne yaptım, babamı nasıl ikna ettim bilmek istiyorum.
Böyle itham eder gibi konuşman sinirime dokunuyor. Konuştum. Yapmak istediklerimi söyledim. O da bana inandı.
Neyin karşılığında attı o imzayı babam merak ediyorum.
Uf, gerçekten çok sıkıldım ama artık bu konuyu konuşmak istemiyorum.
Ben de sizi böyle çekişirken görmek istemiyorum.
Canını sıktıysam özür dilerim anne ama en başından beri aklımda bir soru işaretiydi bu. Ve cevabını bulana kadar da hep aklımda olacak.